Arkadaşlar merhaba. Size çok değerli ve çok önemli bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Kargo şirketlerine kargo verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle kargo şirketlerine gittiğinizde mesela bir çantanın içine değerli bir şey koyabilirsiniz. Bir telefon gönderebilirsiniz. Belki bir evrak poşetinin içine değerli bir şey sıkıştırabilirsiniz. Kargoya vermek istediğiniz şeylerde kargo şirketleri biliyorsunuz ki zaten dikkatsiz davranma ihtimalleri çok yüksek. Hele de bizim ülkemizde. Kargo şirketleri bu gönderdiğiniz çantanın ya da herhangi bir şeyin içine koyduğunuz ürünleri hasarlı hale getirebilir. Ya da bu ürünler kaybolabilir. Peki bu durumda siz ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar, eğer kargo şirketine gittiğinizde size doldurmanızı istediği şey evrakın içinde, içindekiler bölümüne içine koyduğunuz şeyleri tek tek yazmazsanız kargo şirketi hiçbir şekilde size herhangi bir tazminat ödemez. Tüketici hakem heyetine başvursanız bile bu buradan da herhangi bir tazminat alamazsınız. Çünkü kargo şirketi çantanın, evrak poşetinin ya da herhangi bir şeyin içinin boş olduğunu müşterinin onlara söylemediğini söyler. Ve bu şekilde de zaten hakim kargo şirketinin lehine karar verecektir. O yüzden bu noktada çok dikkat edelim. Değerli eşya olabilir, telefon olabilir, tablet olabilir ya da herhangi aklımıza gelmeyen farklı değerli neyiniz varsa eğer kargo şirketiyle göndermek istiyorsanız mutlaka tutanağına bu gön-, yaz-, buradaki içine koyduğunuz şeyleri tek tek yazın ki ileride bir problem olduğunda siz tazminatınızı rahatlıkla alabilin. Bu çok önemli ve kıymetli bilgiyi herkesle paylaşın ki herkes faydalansın. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.